Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle bir kuleye çıkacağız. Bu kule milattan önce üç yüz yılları ve milattan sonra yirmi yılları arasında yapılmış olduğu söyleniyor. Yazılı bir e, kaynak olmadığı için bunun ne zaman yapıldığını tam olarak kestirememişler. İsmi Keçi, Keçi Kulesi arkadaşlar. Niye bu ismi verdiklerini söylüyorsa dağın üç yüz metre yükseğinde bulunuyor. Yani tam dağın en yüksek yerine koymuşlar kuleyi arkadaşlar. Çok biraz yıkılmış, biraz çok güzel bir manzarası varmış. Bunları size göster. Nereye çekiyorsun sen ya? <laughs> Bayağı bir yolumuz var. Onun için hazırladık, eşyalarımı göstereceğim. Arkadaşlar bir tane su. Arkadaşlar namazlık. Arkadaşlar ben çok kültürlü bir insan olduğum için bir tane kitap aldım yanıma. Beni bilir, bilenler bilir zaten. Arkadaşlar bir tane daha su. Bunun niye olduğunu sormayın. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar tamam, hadi videoya geçelim. Yola çıkıyoruz. Hadi bismillah. Cüzdanımı unuttun. Arkadaşlar mahallenin en sevdiğim esnafı Kemal amcaya geldik. Selamun aleyküm. Kemal amca namaz mı kılıyorsun? Esnafla ilişkiler yüzde yüz arkadaşlar.
Arkadaşlar dağlara bakınca bunların hareketsiz olduğunu sanarız. Ama yirminci yüzyılda bunun hareketli olduğunu, sürüklendiğini buldular. Kıtaların ve dağların. Ama bunu daha asırlar önce Kur'an-ı Kerim zaten bize bunu sürüklendiğini söylemişti. Arkadaşlar metroda olduğum için konuşamıyorum. İlk defa burada kaleyi görüyorum. Gerçekten yüksek gözüküyor. üç yüz metre diye söylüyorlar, bakalım.
Evet arkadaşlar, şu an Belevi istasyonundayım ve şu an kale gözüküyor dağdan. Şimdi size göstereceğim burada.
Arkadaşlar milattan önce üç yüz ve milattan sonra yirmi yılları arasında yapıldığı düşünüyor. Şu an bayağı yüksek arkadaşlar. Şöyle görüyorsunuz zaten bayağı bir yüksekte şu an. Arkadaşlar çok güzel bir yer şurası burası. Şurası burası ne ya? Şu an burası güzel bir yer. Şöyle ağaçlar ağaçlar var gördüğünüz üzere. Arkadaşlar şu an her yer yemyeşil. Kimse de yok oğlum. Niye kimse yok? Sadece dal şıkırtıları var. Ne denir ona? Dal dal sesi var. Oğlum biraz yüksek gibi ya. Nasıl çıkacağım lan ben buraya? İnşallah arkadaşlar dağdan düşüp gebermeyiz. Vefat etmeyiz. Edersek kötü olur. Arkadaşlar şu an patikayı takip ediyorum. Bir tane patika var, insanlar buradan geçe geçe bir yol gibi bir şey oluşmuş. Biraz hızlı koşacağım. Çünkü arkadaşlar metro saati biterse ben burada mahsur kalırım. Arkadaşlar insanlar geçe geçe patika oluşturmuş. Sadece iki tane araba vardı. Yani iki aile falan vardı büyük ihtimalle. Yukarıda. Patikayı takip ediyorum şimdi. Arkadaşlar metro çok uzun sürdü ya. Gerçekten bir de yanlışlıkla yanlış durakta indim bir kere. Yanlış durakta indiğim için de bu çok kötü oldu. Ya bir varamayacağım sandım yani, o kadar uzun sürdü ki. İki saat sürmüş diye düşünüyorum. Ne oluyor lan benim? Bacağıma bir şey girdi ya. Arkadaşlar yaz olduğu için de yılan olabilir. Kale orada. Arkadaşlar dağdayız ha.
Evet. Yani bak.
Arkadaşlar böyle içeriklerin devamı için kanala abone olup like atın lütfen. Arkadaşlar ne kadar yüksekteyim şu an görüyorsunuz. Niye dağ keçisi olduğunu sö- niye keçi kulesi olduğunu söyleyeyim arkadaşlar. Arkadaşlar buraya çıkmak zor olduğu için ismine Keçi Kulesi demişler. Düşman gelince yani bu kale direkt gözcü kulesi olduğu için, bir de en yüksekte olduğu için direkt düşmanları görsün diye buraya yapmışlar. Helenistik dönemde galiba yapılmış burası. Yani çok eski bir kale arkadaşlar. Arkadaşlar çok değişik bir canlı gördüm. Onu şimdi size göstermek istiyorum. Kelebek çeşidi mi?
Görüyor musunuz arkadaşlar? Subhanallah. Kuyruklu kelebek gibi bir şey bu. Gitgide yaklaşıyoruz. Bayağı gözüküyor şu an gördüğünüz üzere. Allah. Arkadaşlar her yerde örümcek ağı var. Bu kötü bir şey çünkü buraya insanlar geliyor. Ben galiba insanların gelmediği yerden, yani yoldan saptım gibi bir şey gözüküyor. Arkadaşlar şu an uçurum kenarındayım. Uçurumu göstereceğim şimdi sizlerle. Bakın kaleye gerçekten yaklaştık galiba. İnşallah. Gördüğünüz gibi arkadaşlar buradan yuvarlanırsak mefta oluruz gibi gözüküyor. Allah bilir. Arkadaşlar şu an burada tilki falan olabilir. Arkadaşlar şöyle bir kayalık geldi karşıma. Bu kayalıktan tırmanmam gerekiyor. Ben galiba ben büyük ihtimalle yanlış yerden geldim. Çünkü patika vardı. Patikadan saptım galiba. Bu kadar yükseklikteyiz şu an. Kulede şöyle gözüküyor. Arkadaşlar geldiğimden beri bayağı iki tane böyle hayvan yuvası gördüm. Gerçekten karşıma çıkmaz inşallah. Sopa da burada vardı. Taş maş var. Arkadaşlar az önce kafama çok pis dal battı. Ama bu da dal parçası. Her like bir geçmiş olsun. <laughs> Arkadaşlar bir ben buralardan başlamıştım çıkmaya. Bakın nereye kadar tırmandım. Kule de çok yakında. Lan oğlum yanlış dağa çıkmışım. Allah'tan gerçekten düşündüğümden çok daha büyük. Ben bunu küçük bir şey sanıyordum. Gerçekten çok büyük arkadaşlar. Yani Selçuklular döneminde bu kullanılmış. Galiba Helenistik dönemde zaten ki Selçuklular döneminde kullanılmış, Bizans'ta kullanılmış. Yani çok imparatorluk bu kaleyi kullanmış arkadaşlar. Evet arkadaşlar kaleye vardım. Şu an kalenin oradayım. Hemen yakın çekimde sizlere kalenin görsellerini göstereceğim. Arkadaşlar gözüktüğü gibi değil, gerçekten kocaman. Şimdi üzerine tırmanacağım.
Arkadaşlar böyle şöyle yapılar. Çoğu yıkılmış arkadaşlar, gördüğünüz üzere bunlar hep parçaları.
Arkadaşlar çok rüzgar olduğu için seslendirmelik yapıyorum. Arkadaşlar bundan top yemiş galiba diyorum burada. Arkadaşlar buraya herkes yazı yazmış. Yazılar vardı. Arkadaşlar kaleyi kirletmeyin diyorum. Yani çok eski bir dönemin kalesi, niye kirletiyorsunuz? Tarihi eser yani bunlar. Korumamız lazım.
Arkadaşlar burada sığınak gibi bir şey var. İçinde eşyalar falan böyle. Çok rüzgar var.
Arkadaşlar buraya bir merdiven yapılmış eski döneme ait. Hala sağlam bir şekilde duruyor yani. Evet arkadaşlar burada bir tane bayrak buldum. Onu bakın şimdi nereye asacağım. Arkadaşlar buraya giderseniz oradaki bayrağı ben astım. Oraya bir bakın. Ama çekmeyin ha. Arkadaşlar burada da ta oradan başka bir yere kadar yüksek bir duvar yapılmış. Sur örülmüş yani.
Arkadaşlar gördüğünüz üzere patikadayım. Patikalar güzel gerçekten arkadaşlar. Ben ama bazen dikkatli olmanız lazım. Ben yanlışlıkla hep patikadan çıktım. Şu an anladım patikanın nasıl bir çalışım sistemi olduğunu. Kolay bir şey. Gerçekten patikayı güzel yapmışlar ama. Ya bildiğin şu an normal yolda yürür gibi dağa iniyorum yani. Yol gibi iniyorum. Dikkatli olmazsanız patikayı karıştırabilirsiniz ama. Ah, elime diken battı. Arkadaşlar taşlarda da buraya kaybolmamanızın için patikadan işaretler bırakılmış. Buraya gelecekseniz buradaki işaretlere dikkat edin ki kaybolmayın. Ben Evet arkadaşlar, şu an tamamen indim. Yani şu kadar yüksekliğe çıkmıştım. Tamamen indim. Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Beğeni, abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet.